Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki kitaptan büyük sözlerden iktibas edilen 23. sözün ikinci makamını okumuştuk dün akşam birinci nüktesini. Bu akşam da ikinci nükteden dersimizi devam ettiriyoruz. İnsanda iki vecih var. Birisi enaniyet cihetinde şu hayat-ı dünyeviye nazırdır. Dünyaya bakan insanın bir cephesi. Diğeri ubudiyet, ibadet, kulluk cihetinde hayat-ı ebediye bakar. Bir yüzü dünyaya bakıyor insanın, diğer yüzü ahirete bakıyor ibadet noktayı nazarından. Evvelki vecih itibariyle öyle bir biçare mahluktur ki sermayesi yalnız ihtiyardan, iradeden bir şare, bir kıl gibi, saç gibi cüz'i bir cüz ihtiyari ve iktidardan zayıf bir kesp ve hayattan çabuk söner bir şule ve ömürden çabuk geçer bir müddetçik ve mevcudiyetten çabuk çürür küçük bir cisimdir. O haliyle beraber kainatın tabakatında serilmiş hadsiz envaın, türlerin hesapsız efradından nazik, zayıf bir fert olarak bulunuyor. Dünyaya bakan cihetiyle insan böyle zavallı bir biçare mahluk. Ömrü çok çabuk geçen nehir üzerindeki bir kabarcık gibi adeta. İkinci vecih itibariyle ve bilhassa ubudiyete kulluğa müteveccih acz ve fakr cihetinde pek büyük bir vüs'ati, genişliği var. Pek büyük bir ehemmiyeti bulunuyor. Çünkü Fatır Hakim, her şeyi hikmetle yaratan Cenab-ı Hak, insanın mahiyeti maneviyesinde nihayetsiz azim bir aciz, acizlik ve hadsiz cesim bir fakr, büyük bir fakirlik derc etmiş, yerleştirmiştir.
Ta ki kudreti nihayetsiz bir Kadir-i Rahim ve gınası zenginliği nihayetsiz bir Gani Kerim bir zatın hadsiz tecelliyatına cami, kapsamlı, geniş bir ayna olsun. Yani Allah insanı nihayetsiz aciz, nihayetsiz fakir yapmakla kendi sonsuz kudretini ve zenginliğini bize göstermek ve o isimlere aynalık yaptırmak amacıyla bu şekilde yaratmış bizi. Evet, insan bir çekirdeğe benzer. Nasıl ki o çekirdeğe kudretten manevi ve ehemmiyetli cihazat ve kaderden ince ve kıymetli program verilmiş. Ta ki toprak altında çalışıp, ta o dar alemden çıkıp, geniş olan hava alemine girip, Halik'inden, yani Cenab-ı Hak'tan, yaratıcısından istidat lisanıyla, kabiliyet diliyle bir ağaç olmasını isteyip, kendine layık bir kemal bulsun. Hakikaten bir elma çekirdeğine, armut çekirdeğine, neyin çekirdeği ise onun içerisinde kaderden ilim adamlarının genetik şifre dedikleri bir plan var. Ondan yaratılacak ağacın plan ve projesini kader kalemiyle Cenab-ı Hak her çekirdeğe yazmış. O çekirdeğin istidat ve kabiliyeti bir ağaç olma istikametindedir. Eğer o çekirdek bu kadar muhteşem bir sanat eseri olarak içinde bir ağacın plan ve projesini taşıyan o çekirdek suyu mizacından, kötü karakterinden dolayı ona verilen cihazat-ı maneviyeyi toprak altında bazı mevad-ı muzırrayı, kendine zararlı maddeleri celbine sarf etse, o dar yerde kısa bir zamanda faydasız tefessü edip çürüyecektir. Eğer o çekirdek o manevi cihazatını faligül habbi ve neva, yani daneleri ve çekirdekleri çatlatan Allah'ın emri tekvinisini aleme koyduğu tekvini emirleri, yaratıcı emirleri imtisal edip hüsnü istimal etse, verilen kabiliyetini güzel kullansa, o dar alemden çıkacak meyvedar, yani meyveli koca bir ağaç olmakla küçücük cüz'i hakikati ve ruhu manevisi büyük bir hakikati külliye suretini alacaktır. Şimdi bu çekirdek bir örnek de bu haliyle Dersi Bediüzzaman çekirdek üzerinden insana getiriyor. Bakalım bu kıyaslama ile insanın durumu nasıl? İşte aynen onun gibi insanın mahiyetine kudretten ehemmiyetli cihazat ve kaderden kıymetli programlar tevdi edilmiş. Emanet olarak o kıymetli cihazlar verilmiş. Eğer insan şu dar alemi arzide, dünya aleminde, hayatı dünyeviye toprağı altında, dünya hayatı toprağı altında o cihazat-ı maneviyesini Allah'ın kendisine verdiği akıl, kalp, ruh, sır, nefis gibi duygularını, göz, kulak, efendim, diğer duygu, azalarını, organlarını nefsin hevesatına sarf etse, bozulan çekirdek gibi bir cüz'i telezzüz, cüz'i bir lezzet için kısa bir ömürde, dar bir yerde ve sıkıntılı bir halde çürüyüp tefessüh ederek mesuliyeti maneviyeyi bedbaht ruhuna yüklenecek, şu dünyadan göçüp gidecektir. Yani bar, pavyon, meyhane, kumarhane, çeşit çeşit isimlerdeki batakhanelerde kafayı çekerek, dans edip, eğlenerek hayatını geçiren, imandan, Kur'an'dan, ibadetten, namazdan, niyazdan hiç alakasız bir şekilde hayatını sürdüren insan, Allah'ın kendisine verdiği istidat ve kabiliyetleri kötü yolda kullandığı için, yani bu dünya hayatından bütün günahlarını yüklenerek göçüp gidecektir diyor Üstad da, defolup gidecektir buradan. Ya Allah niçin yarattı seni? Meleklere bile vermediği istidat ve kabiliyetler niçin donattı? Dünyada keyif et. Safayla ömür geçir. Nerede akşam orada sabah. Vur patlasın, çal oynasın havasından sen hayatını sürdürürsen, elbette o zaman bütün manevi mesuliyeti ve günahları boynuna sırtına yüklenip bu dünyadan defolup gideceksin. Ahirette bunların cezasını ödemek üzere. Şimdi tersini düşünelim. Eğer o istidat kabiliyet çekirdeğini insan İslamiyet suyu ile, imanın ziyası ışığıyla, ubudiyet yani kulluk toprağı altında terbiye ederek evamir-i Kur'aniyeyi, Allah'ın Kur'an'da haber verdiği, farz kıldığı emirleri imtisal edip cihazat maneviyesini, manevi cihazlarını hakiki gayelerine tevcih etse, yönelse, elbette alem misal ve berzahta dal ve budak verecek ve alemi ahiret ve cennette hadsiz kemalat ve nimetlere medar vesile olacak bir şecere-i bakiyenin, sanki baki bir ağacın ve bir hakikat-ı daimenin cihazatına cami, kıymettar bir çekirdek ve revnaktar şirin bir makine ve bu şecere-i kainatın, kainat ağacının mübarek ve münevver nurlu bir meyvesi olacaktır. Mühim olan Allah'ın bizi bu dünyaya niçin gönderdiğini bilerek, Allah'ın Kur'an'da farz kıldığı emirlerini özellikle yerine getirerek, haram kıldıklarında kaçınmak suretiyle insan mümin sıfatıyla, Müslüman sıfatıyla yaratılış maksadına uygun yaşarsa, baki alemde ebedi bir hayatı, cennetin ebedi saadet ve lezzetlerine mazhar olma hakikati gerçekleşmiş oluyor. Ki insan bunun için yaratılmış zaten. Dünya hayatında git manevi ticaretini yap, ahiretini kazan diye. Evet, hakiki terakki ise, hakiki ilerleme, yükselme ise insana verilen kalp, sır, ruh, akıl, hatta hayal ve sair kuvvelerin, duyguların hayat-ı ebediyeye, ahiret alemine yüzlerini çevirerek bu duyguları her biri kendine layık hususi bir vazife-i ubudiyet, kulluk vazifesiyle meşgul olmaktadır. Gerçek ilerleme, gerçek terakki, gerçek yükselme buymuş. Bütün duyguları yaratılış ve veriliş amacına uygun şekilde kullanmakmış. Yoksa ehli dalaletin terakki zannettikleri hayat-ı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini, hatta en süflisini, aşağılık hislerini dahi tatmak için bütün letaifini, duygularını, kalp ve aklını nefs-i emmareye musahhar edip hizmetkar kılıp yardımcı verse, o terakki değil, sukuttur. İnsanlıktan düşüş, insanlıktan çıkmak ve alçalış manasını taşıyormuş. Şu hakikati bir vakayı hayaliyede şöyle bir temsilde gördüm ki, ben büyük bir şehre giriyorum.
Rüya gibi bir hal içerisinde Bediüzzaman'ı bir manzara gösterilmiş. Bakalım neymiş bu? Ben büyük bir şehre giriyorum. Baktım ki o şehirde büyük saraylar var. Bazı sarayların kapısına bakıyorum. Gayet şenlik. Parlak bir tiyatro gibi nazarı dikkati celbeder. Herkesi eğlendirir, bir cazibedarlık insanı çeken bir hal vardı. Binanın kapısı dışarısı şenlik. Dikkat ettim ki o sarayın efendisi kapıya gelmiş, o da saraydan dışarı çıkmış, it ile köpekle oynuyor ve oynamasına yardım ediyor. Hanımlar yabancı gençlere tatlı sohbetler ediyorlar. Yetişmiş kızlar dahi çocukların oynamasını tanzim ediyorlar. Kapıcı da onlara kumandanlık eder gibi bir aktör tavrını almış. Kapıcıyken kumandan gibi bir aktör haline almış, onları idare ediyor. O vakit anladım ki o koca sarayın içerisi bomboş. Hep nazik vazifeler muattal, işsiz kalmış. Ahlakları sükut etmiş, ahlakları düşmüş ki kapıda bu sureti almışlardır. Saray boş, kapısı şenlik, efendisi itle oynuyor, kapıcı da herkese kumandan vaziyetini almış. Garip bir hal. Böyle bir manzara görmüş önce. Sonra geçtim, bir büyük saraya daha rast geldim. Gördüm ki kapıda uzanmış vefadar, vefalı bir it, vefalı, sadakatli bir köpek ve kaba, sert, sakin bir kapıcı ve sönük bir vaziyet vardı. Deminki şenlik, bu ise sönük. Merak ettim, ne için o öyle, bu böyle? İçeriye girdim, baktım ki içerisi çok şenlik. Yani sarayın dış kısmı böyle sönük ama ikinci sarayın içerisine girince baktım ki çok şenlik. Daire daire üstünde ayrı ayrı nazik vazifelerle saray ehli meşguldürler. Birinci dairedeki adamlar sarayın idaresini, tedbirini görüyorlar. Üstündeki dairede kızlar, çocuklar ders okuyorlar. Daha üstünde hanımlar gayet latif sanatlar, güzel nakışlarla iştigal ediyorlar. En yukarıda, sarayın en üstünde de efendi padişahla muhabere edip haberleşip halkın istirahatini temin için ve kendi kemalatı ve terakkiyatı için kendine has ve ulvi vasıflar ile iştigal ediyor gördüm. Ben onlara görünmediğim için yasak demediler, gezebildim.
Sonra çıktım, baktım. O şehrin her tarafında bu iki kısım saraylar var. Yani biri kapısı dış tarafı şenlik, içerisi boş. Diğeri dış cephesi sönük ama sarayın içi şenlik olan iki çeşit saraylar şehrin her tarafında var. Ve sordum. Dediler, o kapısı şenlik ve içi boş saraylar, kapısı şenlik ama içi boş saraylar kafirlerin ileri gelenlerinindir ve ehli dalaletindir, dinle alakası olmayanlarındır. Diğerleri namuslu Müslüman büyüklerinindir. Sonra bir köşede bir saraya rast geldim. Üstünde Said ismini gördüm. Fesubhanallah. Kendi adını görmüş sarayın birisinde. Rüya bu ya. Yani iki ayrı tabloyu izah ettikten sonra baktım, bir saraya geldim. Üstünde Said ismini gördüm. Merak ettim, daha dikkat ettim. Suretimi, kendi yüzümü, suretimi üstünde gördüğüm gibi bana geldi. Kemali taaccübümden, hayretimden bağırarak aklım başıma geldi, ayıldım. Cenab-ı Hak Bediüzzaman Hazretlerine ya rüya-i sadıka ya da uyanık haldeyken kendisini yaşattığı iki ayrı manzara. Bunları güzelce izah ettikten sonra bakalım bu gördüğü, rüya tabiri olur ya, bu gördüğü hayali manzarayı nasıl yorumlayacak Bediüzzaman bize? İşte o vakayı hayaliyi sana tabir edeceğim, Allah hayretsin. İşte o şehir ise, bir şehre girdim diyor ya, o şehir ise hayatı içtimaiye beşeriye, insanların sosyal hayatı Medine-i medeniyeti insaniyedir. İnsanların medeni şehirleridir. O sarayların her birisi birer insandır. Allah Allah, hiç aklımıza gelmeyecek tabirleri yapmış Bediüzzaman. O şehirde gördüğüm sarayların her birisi bir insandır. O saray ehli ise insandaki göz, kulak, kalp, sır, ruh, akıl gibi letaif duygular ve nefis ve heva, nefsin arzuları ve kuvve-i şehviye ve kuvve-i gadabiye, şehvet ve öfke gibi o kuvvetler gibi şeylerdir. Her bir insanda, her bir latifenin, her duygunun ayrı ayrı vasfi ubudiyetleri, yani kulluk vasfeleri var. Ayrı ayrı lezzetleri, elemleri var.
Nefis ve heva, nefis ve nefsin arzuları, kuvve-i şehviye ve gadabiye, insanın şehvet ve gazap, öfke kuvvetleri bir kapıcı ve it hükmündedirler. İşte o yüksek letaifi, bahsi geçen o yüksek duyguları nefis ve hevaya musahhar etmek, nefis ve nefsin aşağılık arzularına hizmetkar kılmak, o yüksek duyguları nefsin emrine vermek ve vazife-i asliyeleri unutturmak elbette sukuttur, alçalıştır. Terakki değildir, ilerlemek, yükselmek değildir. Sair cihetleri sen tabir edebilirsin. Yani bu ikinci nüktede merhum üstadımız daha önceki nüktede ve noktalarda olduğu gibi insanın mahiyetini muhteşem bir tarzda tahlil etmiş, yeni tabirle analizini yapmış. İnsanın maneviyat cephesinin ne olduğu hakkında harika örnekler, harika yorumlar ortaya koymuş gerçekten. Şimdi Üstad Hazretleri Haslar Risalesi'nde 3. devada diyor ki, insan bu dünyaya keyif sürmek, lezzet almak ve safa ile ömür geçirmek için gelmemiştir diyor. E niye geldik o zaman? Cevabını şöyle veriyor. Belki azim, çok büyük bir sermaye elinde bulunan insan burada ticaret ile ebedi, daimi bir hayatın saadetini elde etmek için gelmiştir. Bu dünya hayatı insanlar için aslında gurbettir, biliyor musunuz? Gurbet. Gurbet ana vatandan farklı yerde farklı maksatlar için bulunmaktır. Mesela diyelim ki Adana Kadirli ilçesinden iki arkadaş çıkmışlar, Ankara'ya gelmişler veya İstanbul'a gitmişler. Bunlar inşaat ustası, kimisi duvarcı, kimisi sıvacı, kimisi fayansçı. Gittikleri şehir onlar için gurbettir, öyle değil mi? Çünkü bunlar Adana Kadirli ilçesinden. Gittikleri yer Ankara veya İstanbul. Çoluk çocuktan, eşinden ayrı, anne babasından çok uzaklarda. Evin geçimini temin etmek için gurbet hayatında ter döken insanlar. Onlar da gidiyorlar, çalışıyorlar, kazançlarını güzelce biriktiriyorlar. 6-7 ay çalıştıktan sonra 4-5 ay onu çoluk çocuğuyla beraber harcayıp geçimlerini temin ediyorlar.
İşte insanoğlu için bu dünya hakikaten bir gurbet hayatıdır. Çünkü insanın asıl vatanı doğduğu yer değil, yaratıldığı yerdir. İnsanın yaratıldığı yer ilk atamız, ilk anamız olarak cennettir. Allah Adem Aleyhisselam'la Havva validemizi cennette yarattı. Kur'an'ın muhtelif surelerinde haber verildiği gibi Cenab-ı Hak onları cennetin bütün nimetleri size serbest, yalnız şu ağacın meyvesinden yemeyin dedi. Tabi zahiri sebepler bahane olacak ya, şeytan o zamanki işte iblis denilen, adı da Azazil olan Havva validemizi ikna etti. O da Adem Aleyhisselam'ı. Dedi ki onlara, eğer siz o meyveden yerseniz bu cennette ebediyen kalacaksınız diye ikna etti onları ya. Şeytani bir deha ve zeka var tabi. Onlar da yiyince Allah'ın emrine muhalefetten dolayı Cenab-ı Hak onları cennetten bu dünyaya indirdi. Yaratılış yerimiz cennettir. Ana vatan cennettir insanlar için. Biz burada gurbet hayatı yaşıyoruz. Yani çoğu insanları sorduğunuz zaman nerelisin? Kendisi Ankara, İstanbul, İzmir'de olsa bile ben diyor Adanalıyım kardeş ya da ben Erzurumluyum kardeş diyor. Ama İstanbul'da doğdum. Niye Erzurum veya Adana diyor? Baba ocağı oralar da onun için. Bundan dolayı diyorum ki baba ocağı esas cennettir insanlar için. Peki bu gurbet hayatı ne için gelmişiz? İşte üstadımızın biraz evvel ifade ettiği gibi bu dünyaya keyif sürmeye gelmedik. Lezzet almaya gelmedik. Safa ile ömür geçirmeye gelmedik. Ne için gelmişiz? Allah bize ömür denilen muazzam büyük bir sermaye vermiş. Bu ömür sermayeni sen git dünya hayatında iyi değerlendir. Emir ve yasaklarıma itaat et. Ahiretini kazan diye göndermiş. Manevi bir ticaret için bu dünyaya gelmişiz. Eğer insan diğer hayvanlara vermediği, hatta meleklere dahi vermediği istidat ve kabiliyetlerini canı nasıl istiyorsa, nefsi nasıl istiyorsa, onun istediği istikamette kullanırsa, İnsan nefsi de insana hiçbir zaman iyi şeyleri emretmiyor. Hep kötülüğü emrediyor. Yusuf Aleyhisselam öyle haber vermiş onu. İnnen nefse lemmâretün bis-su'i illa ma rahime Rabbi diyor. Yani nefis insana daima hep kötülüğü emreder. Rabbim merhamet ederse o müstesna, o hariç diyor. Hep kötülüğü, günahları telkin eden nefis ve şeytan yolunu insan takip ederse, canın çektiği şekilde yaşarsan canın cehenneme gider be kardeşim ya. Allah Allah. Allah nasıl istiyorsa, Allah'ın istediği gibi yaşarsan, o verdiği istidat ve kabiliyetleri Allah'ın istediği istikamette iman ve ibadet dairesini kullanırsan, bu hal seni cennete kadar götürür. Bu maksat için gönderildiğimiz bu dünyada bu şekilde kullanırsak, o bir manevi terakkidir, manevi yükseliştir. Ama tersini yaptığın zaman o bir ilerleme, yükselme değil, cehennemin ta dibine kadar bir düşüş olur. Öyleyse biz de Rabbimizden niyaz edelim, dua edelim ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptığı dua gibi Allah hepimizi göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa nefsimizin tuzaklarına düşürmesin. Allah nasıl emretmişse ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlığı nasıl yaşayarak göstermişse öyle yaşamayı ve Allah'ın cennet ve cemaline kavuşmayı cümlemize nasip ve müyesser kılsın inşallah. Duasıyla bu akşamki dersimizi tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.